Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Case 4U Tx6 isimli TV Box'ın kutu açılımını yapmıştık daha önce. Bu sefer nasıl kullanıldığını göstereceğiz. Öncelikle cihazın adaptörü ve HDMI kablosu burada. Cihazın kendi kumandası ve bizim kendi televizyon kumandamız burada. Boyutuna da şöyle bir bakın. Bu şekilde. Öncelikle güç adaptörümüzü cihazın arkasında şuraya takıyoruz. Şimdi bunu buraya koyacağım. Şimdi sırada HDMI kablomuz var. Bunu da cihazın önce arkasına takıyoruz. Şuradaki yere. Buraya takmamız gerekiyor. Diğerini ise televizyonunuzun arkasındaki şurada, bizimki burada HDMI çıkışlarından istediğinize koyuyorsunuz. Biz HDMI 3'e koyacağız şimdi. Bunu koyayım. Taktım. Şimdi cihazın fişini de takacağız. Fişini taktıktan sonra şurada boot yazıyor. Açılışa geçiyor. Şimdi bu açılsın. Açılma ekranını göstereyim. Diyeceğim. Şimdi mouse'umuzu bağlayalım. Şurada iki tane USB. Burada da bir tane hızlı USB'miz var. Biz buradaki USB yerine takacağız bunu. Taktıktan sonra mouse ışığı yandı. Şu anda çalışıyor mouse.
3.
Cihazımız açıldı şu anda. Bu şekilde bir arayüzü var. Öncelikle buraya bir girelim. Bizim burada yüklediğimiz, bunlar kendileri geliyor zaten. Aptoide TV. Tek tek göstereceğim. Şimdi bunları biz denemedik. Aptoide TV, Google Play gibi indirebileceğiniz uygulama, oyun indirebileceğiniz bir yer. Ayarlar, işte bildiğimiz ayarlar. Chrome. Chrome var. Earth var. Earth'ü biliyorsunuzdur. Dünyayı geziyorsunuz oradan. Facebook var. Dosya yöneticisi var. Film Online var. Bu kendisi geldi. Galeri var. Google var. Kodi var. Kodi önemli. Müzik var. Netflix, Play Store. Bir de iki tane de oyun var. Birisi araba oyunu, diğeri de şu oyunu. Biz o oyunları Gamepad'i için baktık. İkisinde de çalışıyor yani. Eğer Gamepad'iniz varsa Rally Fury ve Traffic Rider isimli iki tane oyunu oynayabilirsiniz. Aşağı kısımda güncelleme var. WhatsApp var. WhatsApp kurduk biz buraya. YouTube var. Bir de reklamsız YouTube var. Burada reklam yok. Biz o yüzden kullanıyoruz daha çok bu YouTube'u.
Şimdi Chrome gösterelim. Chrome bu şekilde duruyor. Normal mobildeki Chrome gibi. Böyle istediğiniz gibi şey açabiliyorsunuz. Hızlı yazmak istiyorsanız bir tane klavye almanız lazım. Şimdi biz buradan yavaş yavaş yazabiliyoruz. İstediğinizi yazabilirsiniz. İşte YouTube'dur. Şuradan girebiliyorsunuz YouTube'a. Burada mesela şu şekilde bir açalım. Böyle bizim kendi yaptığımız bir video var. Ayarlar falan aynı mobil gibi 360p var, işte 720p var. Destekleyen videolarda 1080p 4K'ya kadar çıkabiliyor. Fakat eğer 4K kullanacaksanız internet hızınızın da iyi olması lazım. Şimdi bir çıkalım buradan. Bu arada çıkmak için de şuradaki sağ kliğe tıklıyorsunuz. Bu arada açtığınız uygulamalar hep şurada gözüküyor. Böyle durursa gözükmez. Fakat mouse'unuzu şu şekilde alıp yana getirirseniz burada gözüküyor. Burada çöp kutusuna basıp onları arkadan silmeniz lazım. Earth'e girelim. Buradan bir yer seçelim. Mesela İstanbul diyelim. Ya da Malatya diyeceğim. Malatya Türkiye diyor. Tıklayalım. Geldik Malatya'ya. Şimdi birazcık yaklaşmamız lazım. Da direkt adamı da atabilirsiniz buradan. Atalım bir yere. Şu anda yüklendi mesela. Şu anda Malatya sokaklarındayız. Böyle ileri geri yaparak gidebilirsiniz. Gezebilirsiniz buraları. Sağ sol falan. Bildiğiniz Earth yani. Şöyle çıkalım uygulamadan. Buradan tekrar silelim. Şimdi Facebook göstereyim. Gets Kulübü nerede? Direkt şuraya Gets Kulübü yazsam. Mesela böyle. Dosya yöneticimiz var. Dosya yöneticisi bildiğimiz işte. Film on Live var. Buna gerek yok girmemize. Galeri, Google, Kodi.